Biliyor musun? En son hapse girmeden tuttum oğlumun ellerini. İki gözüm olsa onları da verirdim. Son bir kere daha tutabilmek için o elleri.
Meliha teyze. Benim bir oğlum var. İsmi Can. Onu görün çok isterim.
Bir gün getirirsin.
Şimdi gelseniz bize kahvaltıya. Biz bize olacağız. Oğluma dokunun çok isterim. O sizin de torununuz sayılır.
Yok. Annem istemez.
Biz bize olacağız. Kimse yok. Bir misafirimiz var ama o da yabancı sayılmaz. Ezel diye bir arkadaşımız.
Bazı günler teker teker dizdiğim bütün taşlar tek bir nefeste üstüne yıkılır.
Görmüyor musun lan? Koklamıyor musun? Ulan Allah'ıma burada bir şey var. Burada bu kağıtların altında.
Dörttür aynı kağıtlara bakıyoruz Ali Bey. Belki de
O lafı bitirme. O lafı bitirme arkadaş. Ben böyle adamları iyi bilirim. Biraz para görünce bir bok sanırlar kendilerini. Suratıma tükürseler adam diyeceğim ama yüzüme gülerler. Senin hakkını senden alır, bir de teşekkür beklerler. Ulan bu adamların benden fazla nesi var? Nesi var lan bende olmayan? Ali Bey! Ne? Burada. Ne burada bir şey var. Bulacağım lan. Bulacağım. Bulacağım.
Ali Bey bir şeye bakabilir miyim? Bu Kamil'in adına bir şirket var ya.
He, otelcilik, turizm. Ne olmuş? Açmış ama yok bir faaliyet.
Bir faaliyet yok. Ama bu var.
4 yıldır tek alımları var. Her sene birkaç kere almışlar. Aynı yerden.
Çerçeve. Resim çerçevesi. Aynı yerden. Bunda bir şey var Ali Bey. Müsaade edin araştırayım, bir işe yarayayım. Belki iplik buradan sökülür.
Bak. Git bak. Bulur bulmaz da beni ara. Anladın mı? O dakika arıyorsun. O dakika.
<laughs>